Aziz ve de muhterem gönül dostlarım, sizlere çok güzel bir oynatma listesi hazırlıyorum YouTube kanalımdan. Oynatma listemizin ismi Hikmetleriyle Mesnevi'de Geçen Hikayeler. Yani kısacası Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin Mesnevisinde geçen dini hikayeler hazırlığı yapmak uğraşındayım değerli gönül dostlarım. Toplumların varlığını koruması ve güzel bir gelecek kurması geçmişleriyle olan bağlarının sağlamlığıyla yakından alakalıdır. Bugün kültürel geçmişimizi tesis edenleri tanımaya her zamankinden daha çok ihtiyacımız vardır. Yani geçmişimize ait önemli şahısların bir model olarak yeni nesillerin önüne koyulması gerekmektedir. Üzerlerinde yaşadığımız coğrafya, yetiştirdiği fikir, bilim ve devlet adamları açısından çok değerli ve zengindir. Bu şahıslar asırlardır sanat eserleri, şiirleri ve yaşam tarzlarıyla toplumumuzun önünde yürümekte ve onların geleceğine ışık tutmaktadır. Bu toprakları bize ait kılan ulular kervanının başında Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri gelmektedir. Onun eserleriyle yaktığı çera sadece bu topraklarımızı değil, bütün dünyayı aydınlatmaya devam etmektedir. Yolda kalmışları, yolunu şaşırmışları, kafası karışanları varlığın hakikatine çağırmaktadır. yedi yüz yıl önce söylediği sözlerin yankısı artarak sürer. İnsanlığa inancın gerçek güç olduğunu öğretir. Mevlana'yı ve eserlerini tanımak bizim için hayati bir ihtiyaçtır. En büyük eseri olan Mesnevi, onun her yönüyle olgunlaştığı dönemin eseridir. Mesnevi, hakikate ulaşmak ve yakin sırlarını açma hususunda din asıllarının asıllarıdır der Mevlana ve şöyle devam eder. Şüphe yoktur ki Mesnevi gönüllere şifadır. Hüzünleri giderir. Kur'an'ı apaçık bir hale koyar. Rızıkların bolluğuna sebep olur. Huyları güzelleştirir. Mesnevi'nin en zengin malzemesi de hikayedir.
İnsan bu eseri okurken herhangi bir kitabı okur gibi değil, kendisini bir sohbet halkasına girmiş gibi hisseder değerli gönül dostlarım. Mesnevi'deki hikayeleri hikmetleriyle birlikte ele alıp mümkün olduğunca Mevlana'nın o hikayeyi anlatmasındaki gayeye bağlı kalmaya çalışarak açıklamalar yap-, yapmakta bulduk. Mesnevi'den derle-, derleyeceğimiz olan bu hikayelerin Mevlana'nın eserlerine bir kapı, bir geçiş olmasını cümlemizden ümit ediyoruz. Ve gâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.